Beş çaylarında herkes bu kurabiyenin tarifini isteyecek. Görüntüsüyle cevizden ayırt edilemeyecek ceviz kurabiye tarifi. Yapımı son derece kolay olan bu kurabiye ile misafirlerinizi şaşırtmaya ne dersiniz? İhtiyacımız olan malzemeler yüz gram tereyağı veya margarin, bir yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir dolu yemek kaşığı çikolatalı fındık kreması, yaklaşık bir tatlı kaşığı Hayfene kakao, iki yüz milimlik ölçüyle iki buçuk su bardağı beyaz un ve bu tarz tariflerde vanilya aromasını yoğun hissettirecek Hayfene vanilya özütünden birkaç damla. Derin bir yoğurma kabına önce oda sıcaklığındaki margarin veya tereyağını ilave edin. Yağın en az bir iki saat önce dolaptan çıkarılmış olması önemli. Üzerine sıvı yağı ve yumurtayı ilave edin. Pudra şekerini de yoğurma kabına alarak üzerine Hayfene vanilya özütü ekleyin. Hayfene vanilya özütüyle tarifleriniz buram buram vanilya kokacak. Malzemeleri spatula ile gelişigüzel karıştırdıktan sonra unun üçte ikisini tarife ilave edin. Kakaoyu da ekleyerek spatula ile karıştırın. Bu tarz tariflerde unu kontrollü eklemek önemli. Kalan unu da ilave edip elinizle yoğurmaya başlayın. Güzelce yoğurup toparladığınız kurabiye hamurunu en az yarım saat buzdolabında dinlenmeye bırakın. Bu işlem sayesinde kurabiyeleriniz daha kolay şekil alacaktır. Dinlenen kurabiye hamurundan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak avucunuzda yuvarlayın. Yuvarlama hareketinde bir sağ bir sol yaparsanız daha düzgün yuvarlaklar elde etmiş olacaksınız. Tüm hamuru eşit bir şekilde yuvarladıktan sonra hamurları bıçakla ikiye kesin. Her bir yarımı avucunuzun içine alarak bıçakla boylamasına birer çizik atın. Burada çok pratik bir şekilde cevizin üzerindeki desenleri taklit edeceğiz. Çok özenli bir şekilde olmasına hiç gerek yok. Çizginin her iki tarafına bıçakla gelişigüzel küçük çizikler atın. Tüm hamura bu işlemi uyguladıktan sonra yağlı kağıt serdiğiniz fırın tepsisine yerleştirin. yüz seksen derece fansız fırında yaklaşık yirmi dakika kontrollü şekilde pişirin. Piştikten sonra soğumaya bırakıp sertleştirdiğiniz kurabiyeleri birleştirme zamanı. Bir bıçakla kakaolu fındık kremasından alarak kurabiye parçasının üzerine sürün ve diğer parçayı üzerine yerleştirin. Kenarda kalan fazla kremayı parmağınızla sıyırabilirsiniz. Son derece kolay bir şekilde ceviz kurabiyeyi yapmış olduk. Kalan kurabiye parçaları ve çikolata kremasıyla işlemi tekrarlayın. Sunumuyla göz dolduracak, lezzetiyle damak çatlatacak ceviz kurabiye tarifimiz hazır. Tarifimizi kaydetmeyi, değerli yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.